Üniversite kanalıma abone olursanız çok söylüyor, benzemeyin.
Evet arkadaşlar merhaba, ben Aral. Bugün sizinle Fortnite'da görev yapıyoruz. O üniversitede kanalın adı.
Açıklam. Lan kurt nereden çıkıyor arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Ben bu kurtlar yemin ederim bunun içlerinden geçeceğim. Ama gerçekten çok az level'ım şu anda, doksan sekiz level'ım.
Burada tam
Bir görev yaptım.
Aynen, kesinlikle çok az değil mi?
Oha çocuk öldürdün der ya kardeşim, yanında öldürdün der.
Oraya ben bomba attıydım.
İyi, ben de adam var zannettim. Lan! Kendi kendime doksan attım ve kendimi doksan içinde hapsettim.
Aferin.
<laughs> Müke-
Sanırım bir misafirimiz daha var Demir. <laughs>
<laughs> Ya çocuk! İnme masamdan! Bilgisayar öldü. Sonra bilgisayarda seni dövecek.
Bilgisayar nasıl dövecek çocuğu? Hı?
Lan çocuk! Çocuk yapma.
<laughs>
Masaya sarılma. Mas Git annenin yanına hadi. Annenin yanında çok büyük bir araba var.
Çocuğu arabayla kandırın. <laughs> Gel.
E çünkü araba sever. Başka bir bok sevdiği yok. Çocuk sadece araba sever. Yok ben onu istemem, ben onu sevmem.
Tek üç hasar yedim. O üç hasarı da yanarak yedim. Onun için de bu eti yemem.
Altın çaldım. Sen arabasın. Lan çocuk sen arabasın dedim. Git salondan araba git. Acayip de çocuk ya.
Oh yeah.
Benim bu arada bu ilgim yok.
Çok
Adam gelse tek yedim.
atayım istersen.
Arabayı!
Gel atayım gel.
Tam atam.
Ulti atabilirim.
Birazdan atan bir kurt bulalım da. Gel yanıma doğru. Kit istersen.
Şurada adam görmüş gibi oldum ama. Bu arada bir kişi geldi, hoş geldin.
Adamı boş ver.
üç can için niye medkit basayım?
Adı ne?
Her neyse.
Basmanı istemiyor. Lan buralar yanıyor.
Ha buldum.
Ben yakmadım. Ne buldu?
Ya hey.
Hı. Vallahi <laughs> bir gerizekalı.
Zayıf noktalara vur diye görevim varmış. Ben de bilmiyordum.
Dur ben de.
La yanıyorum.
Yanıyorum Fuat abi.
Sorsana Fuat mı adı çocuğa? Gelen adama.
Ne?
Neyse. Gelen kişiye sorsana adı Fuat mı? Yanıyor Fuat abi değilim.
<laughs> Hayır, o da, o da artık yok.
Benim sayemde. Sayemde be.
Ok buldum, üç yüz beş yüz. Artık böyle ihtiyacım yok.
O benimkinin mavisini buldum. Gel bak şunun yeşilini al. Ben mavisini çaldım.
Hayır, bana mavisini ver.
Bak al medkit al.
Mavi yok, ver bana.
Hayır ben proyum bu silahta. Mavi yok bulamadım ben.
Bana mavi yok. Hı.
üç yüz beş yüz çek tamam.
Evet, başka görev ne var? Bana görev yaptır Demir.
Lan ben kurt bulmak istiyorum.
doksan yedi level, doksan sekiz levelsin.
Ben kurt
Bana level yaptır.
değilim. Şaka yaptım doksan sekiz'e.
Oye, mekanik buldum.
Oha lan. Gözümün önünde kurt yok oldu. Aman kurt derim. Neydi?
Bir tane mekaniğe ihtiyacım var.
Domuz yok oldu gözümün önünde.
Ha, şurada bir araba var.
Vay.
Bunu kırayım. Belki çıkar içinden.
Kurt derdindeyim. Çocuk mekanik derdinde.
Bu arabaların içinden. Aa, burada var. Tamam, buldum.
Deniz yapma be, monitör ölecek.
Evet, bunu gidip birinin kafasına atıp da sonra da patlatırsam bu arabayı fazla hasar yiyebilir.
Adam adam adam. Madam.
Geldim. Taktik oluşturdum demincek.
Ne adamı be, o madamdır tamam.
O ne? Domuz mu? O taş mı anlayamadım.
Neredesin lan?
Kurbik var, kurbik var. Adam!
Tırrek kafa.
Aa, a
Lan internet gitti.
İçimden araba geçti. Lan ne oluyor la?
Aral internet gitti. İnternetim gitti. Duyan beni.
Adam nerede? Ha, duyarım duyarım. Gel.
Tırrek.
Bu senin.
Lan neredesin? Adam birazcık...
Gel gel. Aşağıda.
Ne oldu? Ne oldu lan? Allah senin canını.
Düşürttüm.
Hayır, adam beni patlattı.
Öldürdüm.
Gel be. Au be!
Gel buraya.
Ya kafama arabayla vurdu çocuk.
Gel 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 gel. Gel şu medkit'i alayım.
Çabuk beni canlandır. Canlandır. Lan boş ver lan loot'u. Canlandırsana beni. elli can. Deniz git. Kit verin bana.
Tamam, orada arkada kit var, onu alın.
Alamam be, otuz canım var.
Al.
Nereden çıktı ki? Deniz git. Deniz! Git sen uyuyacaksın daha ya.
Hayır, medkit gidiyor.
Gitsin boş ver. Ben bastım.
Ben gidip alıyorum o medkit'i. O medkit burada bana geri gelecek.
Ya ben seyfe gidiyorum.
Medkit gel.
Ya bir tane kurt bulamadık ha. Bir maç daha gireriz öyle buluruk.
Bir win alırsak
Abicim sen neredesin?
umarım safe ölmeyik var ya.
Ben şurada araba bulayım. Bir bağır karşılık isteği attı.
Oho. Şuraya kadar dayanmamız gerek.
Lan ben...
Beni alsana arabayla.
Benzinim yok.
Hı.
Benzini yok <laughs> arabanın. Traktör bırakmış.
<laughs>
Lan Deniz git. Git al o arabayı şimdi. Attığın gibi gidip alıyorsun. Tamam mı? Çocuk gitti alsın.
Selam Uğur.
yirmi can.
Uğur'un o demir serinden do derin dondurucun geldi.
Derin dondurucu.
Of, ölüyorum. Abi ben öldüm, beni kaldırman gerek. Sen de gittin.
Nerede?
Her neyse.
Derin dondurucu şey, şu an yayına katıldı.
Evet, üç kişiyik. Orada alana ölmesek.
Uğur şu an yayına, yayını mı izler?
Ne?
Uğur şu an yayını mı izler?
Evet.
Uğur derin dondurucu buradan sana selamlar.
<laughs>
<laughs> Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Bu da Aral'a telif yedirtme hakkı. Aral.
Selam kardeşim.
Bak ben bir tane kurt istiyorum. Bak ben bir tane kurt istiyorum, tamam mı bak. Bağırma be!
<laughs>
Çocuk yemin ederim mal mal bağır.
As Cemcan.
Sonra da Rümperest'in olduğu bilmem ne ağaçlığa dönmek lazım. Taşla tarlaya dönmek lazım.
Bu adam sen, sen nasıl bir build?
Ben bir dakika geliyorum. Maça girince haber ver.
Adamın yaptığı build'e bakın. <laughs> Selam sor abi. Abi. Kesin tanıdıktır da ben unutmuşumdur. Bilmiyorum.
Dolunayım ben.
Niye hazır vermiyor?
Aral telif yedin mi?
Hayır.
Ne bileyim o da senin bug'ın, ben girdim.
Abi şu anda ben giremedim. Çıktım ben. Giremedim. <laughs>
İyi. Lan ben teklik. İlla sövdüreceğim.
Hayır sövdürmeyeceğim. Niye sövesin, sövme.
Abi çok az level'ım ya.
Ya aynen.
Abi çok az level'ım.
Abi em,
Çünkü katılmıyorsun yapmışsın. Kapattı.
hı, tamam.
Kapı kapanınca bizi. Kapı kapanınca benim internet buka dönüşür.
Evet, bu balığı yeni tuttum.
Benim de öyle bir bug'ım var.
Ve üçüncüyüm. Bu balıkta da için, ikinciyim.
Sana bir şey söyleyeyim Aral.
Ha bir de şey Vendetta balığı tuttum ya. Vendetta balığı balığının nadirliği düşmüş ama. Şey vardı ya.
Aral.
Maçın ortasına normal takılıyorum.
Aral.
Efendim efendim.
Aral.
Lav efendim.
Ha, sonunda. Çocuk şimdi nereden kurt çıkar?
Aral diye bağırıyor. <laughs>
Kurt nereden çıkar lan kurt?
Ya ben ne bileyim abi, internetten bak işte, Allah Allah. Aral diye bağırıyor çocuk.
Ne bakayım be? Zaten pingim yetmiş. Pingim yetmiş ya, çok fazla pingim var.
Vay be, bizim bizimki de yüz kaç la o? doksan yediye düştü. Evet, pingimiz mükemmel.
Lan.
doksan yedi pingim var. yetmiş beş. Tam internet düzeldi herhalde.
Çok fazla.
İnternetin yanında gezmek işe yarıyor. Nereye gidiyor şimdi? <laughs>
Kurt bulmaya. Kurtlar Vadisi'ne gidiyor.
O Uğur dedi ki ağla karşılıkla çıkıyormuş. Sanırım.
Sağ ol Uğurcuğum.
Uğur orman dediğin umarım ağla karşılıktır.
Değilse vallahi Uğur sağ severim. Uğur canlı yayından sonra gel.
Tamam, bay bay cam cam.
Ne?
Hiç.
Yok be, şaka yaptım, şaka şaka. Şaka yaptım be çocuk. Çıkmasın. Aral.
Hayır Uğur değil, Uğur değil.
Aral.
Uğur değil, Uğur değil.
Ha. Ha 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 ha.
<laughs> Uğur ağla yazdı.
Ha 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 ha.
<laughs> Demir bundan sonra bun, ne demek istersin?
Uğur Discord'un var.
Var var, hatta bizim sonucunun içindedir. Buraya bir tane Bambi kardeş geldi.
Biz bizim Umut'a da atar mısın? Umut'a da sizin sunucudan atar mısın bu arada?
Abi ben öldüm.
Lan nasıl? Bambi değil. Bambi değil. Bambi. Bambi.
Canı yirmi falan. Tamam gel.
Adam var. Adam var yanımda.
Abi çok fena. Yok ya alın.
Pusma.
Canı yirmi falan. Bir kazma atsan düşer zaten.
Hayır, benim binada da adam var. Binada on tane adam var lan. Tamam ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Az altı Efe Yıldız. Hoş geldin.
Ben sana bir türlü yetişme deneyeceğim Aralcığım. Cım. Ben bugün naziklik şeyi içmişim, o ne lama zannettim.
Sen ne yapan? Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum silah arıyorum. Allah'ım seni bağ çıkarana. Sıfır silah geziyoruz işte. Abi tane yay var.
Bu tabanca iyi ya.
Kurbağa git.
Kafadan yüz kırk falan vuruyordu bir ara. Yavaştan evet bile olabilir.
yüz kırk dört.
Oku al ok yani sana atalım.
Yayı da alayım. Ben geberdim.
Yay ok ok. Yay ok. Ok yay. Yay ok. Tamam.
Oha tek yedi. Allah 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 Allah.
Ben gittim. Hadi koş koş.
Bu arada yirmi dört bin T P aldım.
Ben gittim.
Lan adam avladım. Nasıl öldük lan?
Abi.
Nasıl otuz yedinci geldik lan?
Çok kötü ama neyse.
Uğur, se-, sen bizi buraya neden getirdin Uğur? Uğur.
Uğur yayından çıkmadıysan Demir sana bir şey söyleyecek.
Lan Uğur sen bizi neden buraya getirdin Uğur?
<laughs> Söyle bakayım Demir. <laughs> Evet utandım.
Neden bizi buraya getirdin lan? Racon mu istiyorsun lan? Racon. Bizim racon dünyamızda tek bir kural vardır.
Demir saçma sapan konuşma şimdi saçma sapan konuşursam ben de kafayı yerim.
Demir delirdi diyenler acayip hızlı like atsın.
Bilmem dedi. <laughs> Uğur bunun karşılığında.
Demir kafayı sıyırdı diyenler seri like atsın.
Canım istedi yazdı. Ya la sen ne ara maça girdin? Ha.
Oh lan, ready verdim sonunda. dört dakika sonra ders başlayacak. dört dakika sonra ders başlayacak.
Ne kadar hızlıydı.
Ne düşünüyorsun bu konuda Aral?
Okay.
Lan çocuk, adam canlandırma görevini yapmış lan. Nasıl yaptı Bambi? Bambi. Bambi.
Bakalım kalkan iksiri kullan. Oho. Nadir görev tamamlama. Okey. De benim nadir görevim yok. Bu nadir, mavi nadir mi? Bilen varsa.
Benim var. Evet.
Tamam. O zaman et topla görevini yaparık.
Silahlarla aynıdır.
Şeye gidelim. Tarla, taşla tarla mıdır nedir oraya gidelim.
Olur, onun bug'ı var. Fixlenmediyse.
Sen lobiye de hazır ver hadi seni beklerik.
Bu arada onun bug'ı var.
Lan ben şu an maçtayım bilin.
Gerçekten o zaman lobiye dön.
Lan Aral internetine. Aral bence yayını kapat. Bir son kırk dakika sonra tekrar bir video çek.
Olur. Bakayım. iki, iki dakikaya yayını kapatıyorum. Sonra kırk dakika sonra tekrar açacağız.
Tamam, başka bir ben de başka görev yaparım ya. Ben buraya ineceğim. Tamam.
Efendim?
Ben Miyav Market'in oraya ineceğim. Ben Miyav Market'in oraya ineceğim.
Ben de tarla ta taşla.
yirmi dört sağlık görevim var.
Ya abi ben okuyamıyor muyum? Yazmıyor. <laughs> Taşla tarla, taşla tarla, taşla tarla.
Belki
Yok abi olmuyor. Benim bug'ım var.
kurt da bulurum.
<laughs> Dilimde bug var.
Şimdiki ders Türkçe mi?
Yok. Ya yok. Şey Türkçe Türkçe.
Nedir ders şimdi? Okey, okey, okey. Zaten ilk şimdi şarkı o psikoloji bozucu dansı yapacaklar. O yüzden iki üç dakika geciksek bir şey olmaz.
Aynen, psikoloji bozucu tam.
Değil.
Aynen.
yirmi üç Nisan dansı.
<laughs> Çok kötü bir şey, inanamazsınız.
Aynen ya. Tek odak. Seni dün alacaktım ama bir papel çekmedim. Nedeni ben de bilmiyorum.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Çekebilirdim. Ama çekmedim.
Bize dediler ki siz sınava çalışacaksınız.
Aral ben bu arada...
O yüzden dans olmayacak. Bugün dans çalışıyoruz. What the f is going on yani, anladın?
Lan sınav mı dans mı lan? Hangisi daha önemli lan?
Ben ikisinden birini yapabilirim.
Bir geliyorlar dans.
Zaten bu hayatta yaptığım üç şey falan var. Yani biri oyun oynamak, diğeri ödev yapmak, diğeri de sınava çalışmak veya derse girmek.
Aynen.
Yani
Benim birkaç tane şey var. Benim yüzme antrenmanlarıma gitmek, sınava çalışmak, dershaneye gitmek, derse girmek, ödev yapmak. Yemek yemek, dinlenmek, oyun oynamak.
yani neredeyse. Ben de o kadar detaylarına inmemiştim ama neyse.
Yani yemek yemiyoruz zaten sonuçta biz. İnsan değiliz.
Aynen açılıyor.
Biz hayvanız.
Hayvanız. <laughs> Oho, kaç kişi geldi ya buraya.
Benim bir F P S sorunum vardı. Düzeldi. Benim bir F P S sorunum vardı.
Aferin.
Düzeldi.
En iyisi altmış üç yani. Benimki bir elli dokuza düşüp tekrar altmış üçe çıkıyor.
Sana göre.
Yani ben de pek anlayamadım.
Çünkü sen P S'desin. Usta pilot burada mıydın ya?
Arada grafikler çöker ama olsun.
Nasıl öldüm lan?
Sana sormalı.
Maçtan çıkabilirim.
Ben çıkmam, buradaki hayvanları öldürmem gerek.
Lan burada beni şeyle taradı ya. Şerefsiz usta pilot. Sen bende de varsın.
Oh, <laughs> orada ne yapıyorsun la? Şimdi ölürmüşüm.
Saat on dört sıfır bir ha.
Hayır, gülme krizine girerim. Neyse ben gidiyorum. Yani evet, ben gidiyorum. Lan taralamayın, taralamayın yeter. Allah bırakma.
Hadi bakalım. Ben lobiye döndüm.
Şu domuzları alayım ben de.
Aral.
Efendim.
Aral. Bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim. Böyle.
Dersin sesini duyarlar mı sence? Şimdi ben açarsam ders.
Oh.
Saçma sapan müziği duysunlar. Bakın böyle ses çıkar müzikten. Hala gala hala gala hala gala hala gala hala gala hala gala.
Alfa avcı oldum.
Pis.
Bakalım. Et topla görevi vardı.
Kanser eder ya. Bildiğin müzik kanser eder.
Hmm. Et, iki tane mi çıldırtıyorlar beni.
Classroom bir açılabilse. Lan çocuk alt patlar buldu lan. Oyuncak silah alt patlar buldu. Geldi. Buf buf der bana. Oh be.
Buralarda spawn olmuyor muydu o hayvanlar?
Duydun.
Domuzlar, damızlar, damızlar.
Deniz gidiyorum. Salak bir şah ka- kameranın içine girdi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, yayını bitiriyorum şimdi. kırk dakika sonra görüşürük.
Bir dakika.
Hmm, bu arada onu da söyleyeyim, Toca Life'a yeni güncelleme geliyor.
Deniz yürü.
Videosunu da izleyebilirsiniz isterseniz. At, attıydım. Bilmem yüklendim ama. Neyse görüşmek üzere.
Bir dakika.
kırk dakika sonra görüşürük. Bay bay.